Sınav sabahı alarmım çaldığında içimde garip bir huzursuzluk vardı. Bir yandan bugüne kadar hazırlandığım her anı hatırlıyor. Bir yandan da sınav salonunun kapısından içeri adımımı atacağım o dakikayı gözümde canlandırıyordum. Kahvaltı etmeye çalışırken elim titriyordu. Çünkü bu sınav sadece bir testten fazlasıydı. Yıllardır hayalini kurduğum avukatlık mesleğine adım atabilmem için gerekli son engeldi. Sınav belgelerimi, kimliğimi ve kalemimi defalarca kontrol ettim. Annemin sessizce gözümün içine bakıp "Seninle gurur duyuyorum" demesi bana bir anlık güç verdi. Ancak kapıdan çıkarken kalbimin nasıl daha hızlı çarptığını hissettim. Sınav merkezine vardığımda etrafımda benim gibi genç adayların olduğunu gördüm. Kimisi sessizce kitaplarına göz gezdiriyor, kimisi derin nefesler alıyordu. Aramızda ortak bir heyecan vardı. Bu sınavın bizden neler isteyeceğini bilmiyorduk ama herkesin yüzünde aynı beklenti, aynı korku okunuyordu. Gözetmenler salonun kapısını açtığında içeri adımımı attım. Masama otururken sınav kağıdının üstüne yazan baro sınavı kelimeleri gözümde büyüdü. Ellerimi masanın üzerinde birleştirip gözlerimi kapattım. Son bir kez derin nefes aldım ve kendime "Bugüne kadar çalıştın, elinden gelenin en iyisini yapacaksın" dedim. Soru kitapçığını açtığımda ilk soruyu okurken beynimdeki bilgiler bir anda canlandı. Her satırda daha önce çözdüğüm denemeler, okuduğum kanunlar ve pratikler aklıma geliyordu. Zaman ilerledikçe stres yavaş yavaş yerine odaklanmaya bıraktı. Arada zorlandığım sorular oldu. Cevabı hatırlamak için zihnimde derinlere indim. Bazen bir kelime, bazen bir madde bana yol gösterdi. Sınavın son dakikalarında kalbimin sesini bastırıp konsantrasyonumu korumaya çalıştım. Son soruyu işaretlediğimde içimde tarifsiz bir rahatlama hissettim. Kağıdımı teslim ederken tüm emeğimin karşılığına bir adım daha yaklaştığımı biliyordum. Salonun dışına çıktığımda ise sınavın heyecanı yerini umut dolu bir bekleyişe bırakmıştı.